Bugün sizlerle birlikte Red Ball dört oynuyoruz. Arkadaşlar bugün sanırım bildiğime göre bu üçüncü video. Çünkü bir tane edit yaptım. Bir tane de Roblox videosu çektim. Roblox videosunun ne, Roblox'ta oynadığım oyun adı da Kol Simülatörü'ydü. Öyle bir oyundu. İzlemeyenler varsa izlesinler. Daha izleyemezsiniz. Çünkü yani dalga geçmiyorum. Daha YouTube'a yollamayı unuttum da pardon. Bakayım açmış mıyım? Evet. Sesini kapattım. Ses çok fazla geliyordu. Ondan ayarlardan. Arkadaşlar şu an gidiyoruz. Şöyle aldık. Hiç ölmeden. Le. Şöyle bu taraf azıcık sanırım beni zorlayacak. Arkadaşlar o o bakımlı olmak suç mu diye bir tane şarkı varmış yani video. O videoyu benim kardeşim var, adı Azra. O izliyordu, pardon. Şöyle oradakini de alacağım. Almak zorunda değilim. Evet siz de doğru diyorsunuz ama yine de ben almayı tercih ediyorum. Arkadaşlar dediğim, dediğim gibi şu an babaannemlerde onu dememiştik, pardon. Şöyle ne yapacağım ben biliyorum. Arkadaşlar ben bu oyunu çok oynadım. Arkadaşlar kardeşim Merve'ler videosunu izliyordu. Aa, aslında öyle de çıkılıyormuş. Şöyle son bir canım var. Onu da güzel kullanıyorum. Yani son bir canım derken işte şey beş hakkım var. O beş haktan da üçünü şu an üçünü götürmüş götürmedim. İkisini götürdüm. Bir tane kaldı. Arkadaşlar bu arada ben matematikte çok iyiyim. Neyse durun düzeltmeden gidelim. Şöyle arkadaşlar reklam çıkıyor. Öyle.
Böyle arkadaşlar bir şey. Şöyle bir dakika. Şöyle bak. Bakın arkadaşlar, size hareket yapacağım. Gördünüz mü? Bakın. Ay. Dört dakikamız kaldı. Hayır ya. Üç. Tamam, bu üç hakkı da güzel kullanacağım. Şuradaki. Şöyle atla. Hoppa. Şöyle yavaştan bir hareketimizi yapalım. Neyse öyle yapmayalım. Ay. Ya yanlışlıkla ya. Tekrardan. Gel. Hoppa. Hayır hayır hayır. Ah. Bakın bu bak. Arkadaşlar bu hareketi yapmak da zordur. Benim yaptığım. Şöyle hızlıca gidelim. Şöyle hareketimizi yaptık.
Hoppa, geçtik burayı da. Evet arkadaşlar, oyunumuz hala devam ediyor. Şöyle yedinci yerdeymişiz daha. Şöyle ay yanlış yaptık. Hoppa. Şurada yanlış. Şöyle. Hadi atla. Arkadaşlar ben burayı aslında çok iyi yaparım. Şu an birazcık stresli geçti az önceki. Şöyle. Şöyle. Bir hakkım kaldı zaten. Hadi orada hareket yapacaktım da size. Şöyle atladık, buraya da geçtik. Hoppa, sekizinci yerdeymişiz. Olmaz. Evet arkadaşlar, yapıyorum. Ve burayı da geçtik. Adamı öldürdük. Sıra geldi. Şöyle. Şöyle gidiyoruz. Şöyle. Ne yapacağım biliyorum. Şöyle gideceğim ondan sonra. Arkadaşlar burası azıcık beni zorlayacak. Şöyle. <laughs> Arkadaşlar burası beni zorladı çok fena. O yüzden ne yapacağım bilmiyorum şu an. Şöyle. Arkadaşlar burayı nasıl geçeceğimi bilen varsa haber edebilir mi bana? Evet arkadaşlar, burayı yeniden şöyle öldük.
Ha şöyleymiş ya. Şöyle hızlı gitmemiz lazım. Attık onu da o köşeye. <laughs> Arkadaşlar öyle bir hareketim vardı. O hareketi yapmaya çalışıyorum da. Ay ben niye böyle yaptım ya? Arkadaşlar ben bunu sence çıkarmayayım şöyle. Aa, hareketim ne yapacağım buldum. Uy. Çok iyi bir hareketti. Arkadaşlar orayı yapamayanlar varsa benim videomu izleyebilir. Sen değil lan aşağı. Şöyle. Hayır hayır. Yok şimdi ne yapacağız? Hayır onu asla atmamam gerekiyor. Kendimi şöyle bir gitmem lazım. O lazım çünkü. Atladık. Ha, bu taraf içinmiş. Hızlıca. Şöyle arkadaşlar görüyor musunuz? Abinizi şöyle. <laughs> Abiniz derken bazı kişiler benden büyük olabilir. Lan. Ay. Son bir hakkım var. Onu da iyi kullanmalıyım. Azıcık daha kaldırsak. Ah, yeterli.
Al al. Unutmuşum al. Al sen. Abi al sen.
Arkadaşlar kardeşim de. Ay hayır ya.
Paramı. Prenses.
Arkadaşlar.
Prens.
Arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşim var da gıcıklık yapıyor. Evet arkadaşlar videomuz bitti.